Köfte nasıl lezzeti falan?
Yok.
Pişmesi?
Şöyle söyleyeyim, yanık gibi kuru. Bu kadar yağın içinde kuru kalmış köfte.
Hmm. Nasıl olmuş o ya?
Ama Allah Allah, nasıl kuru kalır?
Şöyle göstereyim mi?
Yağda kızardı.
Batmıyor bile çatala.
Bakayım. Aa.
Bir tarafı yanık, bir tarafı ise pişmemiş doğru düzgün.
Yani fırında çömlekte olunca fırında habire fırını açık değil, karıştıramazsın ki
Ve çatal girmiyor.
Yüzü kurumuş, kurumuş.
yemeği.
Yok, altının sosuyla üstüne e, fırçayla sürdüğünüz zaman üstü yanmıyor.
Zuhal Hanım, ben bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Sanki böyle melemen gibi olmuş.
Siz de her şeyi menemene benzetiyorsunuz.
Çok <laughs> yok gerçekten yani.
Sizin aklınız melemende kalmış bence.
Gerçekten yani. Çok böyle şey yağlı, çok salçalı, çok şey.
Menemenin ne alakası var bununla?
Gerçekten bak aha.
Menemende böyle salçanın, yağın ne işi var?
Bak bak.
Havucun, bezelyenin ne işi var menemende?
Yani yapılış yapılış şekli.
Yapılış şekli mi?
Size menemen yapayım getireyim hanımefendi.
Yani sulu sulu.
O nerenin menemeni ya?
Hani mesela kebap dediğin zaman kuru olur biraz.
Yağ, yağ oranı çok yüksek olduğu için böyle sulu
İşte
Çok
duruyor.
kızartma olduğu
Çok
az suyu olur.
için, hepsi ayrı ayrı
yağlı.
Çok yağlı.
kızartıldığı için yağlı olması normal bence.
Keşke bu yağları e, dolmaya kullansaydık kalanını.
Yağlı ama. Sanki hiç bu şeyin de e, bu köftenin de hiç baharatı yok. Sade kıymayı yuvarlamış atmış içine. Gerçekten bak.
Evet, evet baharat yok.
İzlerken
Evet.
Hiç baharatı yok
göreceksiniz ne kadar baharat attığımızı.
Söyleyin gelinimize.
ama hiç kekiki yoktur güzelim bunun.
Hiç baharat yok.
Söyle gelelim.
Hiç kekiki yok. Hani böyle biraz soğan rendeleyecektin buna, kekikini atacaktın.
Rendeledim soğanı.
Hani güzel biraz baharatını bol atacaktın hani.
Evet, birer tane soğanını falan, sarımsağın hepsini koydu aslında.
Zuhal Hanım salatayı yetiştirememiş, bari domates doğrayıp getirseydi de yanında bulgur
Olmamış ama. Hani
Önünüzde var domates, yiyebilirsiniz
yemeseydi.
Evet, iftariyeliklerimiz
salatalıkla beraber. İftariyelikler özel yapım yani, yiyebilirsiniz.
yani gerçekten yani hiç maydanoz bile koymamışsın, biraz lezzet versin güzelim. Bak ben bunun içindeyim akşama kadar.
Peki siz nasıl buldunuz yemeği, pilavı?
Börek yiyin, böreğimiz var.
Ee, pilav e, biraz lezzetli ama çok değil yani. Yemekte e, böyle yağlı, bayağı yağlı, bezelyeleri tam pişmemiş.
Bu bezelyeleri sen pişirdin mi?
Köfteler
Haşladık.
Ne kadar haşladın?
haşladık onları.
Bayağı bir tencerede haşlandı.
Aslında bayağı haşlandı.
Sanki hani almışın üstüne
Yok, gerçekten tencerede haşlandı.
Evet,
Yok.
koymuşsun.
almışsın üstüne koymuşsun.
Evet.
zaten alıp üstüne koymuş Zuhal Hanım.
Yok, evet öyle oldu zaten ama haşlandığı için, hani piştiği için ben onu şey yapınca üstüne tekrardan renk olsun diye birazcık koymak istedim ama
Haşlandı.
Ha tekrardan renk olsun diye koydukların hangileri?
haşlandı.
Yok yok, hepsi haşlandı bunların.
Yok, sadece bezelye. Hepsi haşlandı.
Zaten şey bir kaseydi yani.
Hayır, bezelyelerden bahsediyorum.
Haşlanmıştı onlar. Onları süzdüm.
Burada haşladık onları
Ee, sonrasında evet.
Ha tekrar haşladın.
mutfakta.
Aha, haşlandı onlar.
Haşladık, evet. Yok yok.
Konserveydi bu.
Hayır, konserve değil.
Konserve değil. Do don,
Donmuş.
Donmuş.
Son, toplanmış.
donmuş, evet.
Diprizden.
Hiç haşlanmamış gibi çiğ duruyor.
Gerçekten bayağı bir haşlandı yani.
Neden öyle çiğ acaba ya?
O çiğ bezelye tadını alıyorsun.
Çiğ bezelye.
Yani
Evet.
Yani
Hayatım, ay çok üzgünüm, ne diyeceğimi bilemiyorum ama yorumlara katılıyorum.
evet, ben yani gerçekten doğru olabilir.
Evet.
Zaten bu hani bu şekilde hiç yemek yapmak benim de tarzım değildir ama bugün nedense böyle oldu. Çok fazla heyecanlandım zaten.
Dün akşam aynı yemeği yaptı Zuhal Hanım.
Herhalde.
Evet, yani aynı
Gerçekten çok güzel oldu.
Sen daha başlarken ay yapıyordun dedim eyvah.
şeyleri dün
Heyecandan işte. Bunun şeyi heyecan bence.
Evet, biraz heyecanlandığım için zaman da
Bayağı.
Anladım canım, anladım.
kısıtlı olunca yani biraz
Bayağı.
Anladım. Heyecanımın
heyecanım mağdur
Bari
kurbanı oldum diyorsun.
oldu.
biraz yoğurt olsaydı yanında.
Evet.
Bari yoğurt da yerdik.
Evet.
Ama yirmi dakikanın kalmış.
Yani
Nasıl yani ya?
yirmi dakikam var yani.
Yani
yirmi dakika
En azından yoğurdu
süreyi yoğurt o zaman.
ya.
dereotlayıp getirebilirdim.
Yapabilirim.
Aynen.
Bak o çok basit.
En azından.
üç dakikasını alır sadece.
En azından yani yoğurt dereotu.
Yani Getir yoğurt kızım yesin hanımefendi.
Evet, istiyorsa getir, var yoğurt.
Ay yok yok istemiyorum.
Ama niye yoğurt olsa giderdi diyorsunuz?
E konuşuyorsunuz.
E, giderdi ama.
Yorum yapıyorsunuz yoğurt getirseydim falan diye.
Hayır yok yok yani e, normalde yanına diyorum e, dereotlu yoğurt getirin yani getirseydi diye.
Ama o zaman dereotu yok diyecektiniz.
Ama gerçekten hiç.
Ama sinirli sinirli konuşuyorum. Sinirli sinirli konuşma, sakin ol canım benim.
Yok, yok. Yok canım yok. Evet.
Hadi.
Heyecandan yok, gerçekten değil.
Ya çok sinirleniyorsun yorumlara.
Ben mi? Yok.
Sen böyle konuşuyorsun.
Gerçekten değil, yok.
Böyle edip böyle konuşuyorsun, yapma öyle.
Ha, yok o heyecandandır.
Hepimiz o sıra gelecek, hepimiz o heyecanı yaşayacağız.
Aşk olsun olur mu? Siz misafirsiniz. Yok. Ben kabulüm bir şey.
Eksikleriyle fazlalarıyla geçireceğiz bu günlerimizi.
Tabii ki canım, biz yüzümüz gülsün hanımefendi gibi.
Kendimize güvenmesek olmazdı.
Evet. Halime Hanım biraz sinirliydi. Ama sinirli olmak bir şey değil. Gelinini izah edecekti, yönlendirecekti, yemeklerin tadına bakacaktı. Yemeklerin tadı nasıl, lezzeti nasıl, tuzuna bakacaktı, önemli.
Halime Hanım gerçekten çok sinirliydi. Hani normalde daha alttan alınmalı, daha ılımlı olmalıydı ama çok çok sinirli, çok fevri davrandı bize, hepimize diye düşünüyorum. Ee, her seferinde tak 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 cevaplarımız oldu. Ve bu beni çok rahatsız etti.
Hemen buradan tepkiler aldıkça e, sinirli sinirli ağzıyla gözüne mimiklerinden anladım yani. Sinirlendi, böyle sinirli sinirli şey vermeye başladı, cevap vermeye başladı. Sinirlenme olabilir, yetiştirebilmezdi. Da onlarla sen biz kendimizi bir tutamayız ki.
önce domates salatalık söğüş yapıp getirsen olur dedi. Ben de iftariye tabağında olduğu için oradan kullanabilirsiniz dedim. Sonrasında onu gördükten sonra da yoğurt istedi. Yoğurt götüreceğim.
Yok aşk olsun öyle bir şey olur mu?
Sence nerede hata yapmış gelinimiz Halime Hanım?
Vallahi bilmiyorum, <laughs> orayı demeyeyim.
Ben söyleyeyim.
Hayır yani zamanını mı iyi kullanamamış?
Galiba öyle olmuş.
Çok heyecanlandı.
Pişirirken mi baharatları mı eksik bırakmış?
Eksikler var. Onun zamanını bilemem ama buraya gelenlerden biliyorum. Bu, bak bunu hiç olmamış. Bunun da azıcık yine bir tık suyu fazla. Azıcık bundan tadı iyi, baharatı azıcık suyu var.
Allah Allah. Ama tane tane hiç yapışık değil pilav.
Yok tane tane pilav ben
Gerçekten tane tane
Azıcık bak
şey yaptım.
değil mi hanımefendi?
Ha.
Var, biraz lezzeti var pilavın.
ağzını alıp böyle kapat, ağzına suyu geliyor.
Bu meyhane pilavıydı değil mi?
Yok yok.
Meyhane pilavı. Soğan, biber, kapya biber, yeşil biber.
Taneliği iyi.
Ana ben menüde duydum, dedim ki vallahi hiç bilmediğim yemekler, yemediğim yemekler.
Ve şey domatesli sosu.
Ama ana yemek
Meğersem akşamki yaptığım yemeğiymiş, akşam yaptıydım vallahi. Daha da var evde.
Daha da evde mi var bundan?
Aha vallahi var. Gelinin işi çıktı gitti, ben yaptım. Benim gelinim yapıyordu yemekleri, ben yapmıyordum.
Ben e, çok fazla heyecanlandım. Gerçekten zamanını şimdi anlamadım ve burada hata yaptım kesinlikle. Ya tabii ki yorumlarında haklılar çünkü gerçekten ben de evde bu şekilde yemek yapmıyorum ve hani Adanalı olduğum için zaten baharatı başlı başına seven insanım. Burada nedense böyle oldu, anlayamadım gerçekten.
He, diyetim de var.
Ha siz misiniz diyette olan ve yemeği seven?
He, ben yirmi kilo verdim.
Kaç?
yirmi.
Ne güzel.
yirmi kilo mu? Ne kadar zaman?
yüz on beş kilo yedim.
yüz on beş kiloydunuz.
on bir ayda.
on bir
on bir ayda.
Sağ olsun gelinim verdirdi
ayda
Maşallah.
vallahi.
bravo bravo iyi yapmışsınız.
He.
İyi yapmışsın.
Daha
Az az
Sağ ol.
devam mı diyete?
yedi. Bir iki aydır azıcık azıcık dedi oğlan ana sen hastasın az az dışarı kötüdür. Az az onların yediğinden yiyorum. Benimkiler ayrı.
Azıcık azıcık iyi yapıyorsunuz.
Az az yiyorum bir buçuk kilo aldım ama.
Ha, geri mi aldınız?
He kız bir buçuk kilo aldım vallahi. Anam pardon pot kırdım mı kız? <laughs>
Ama bu hafta dikkat edeceksiniz. Çok tatlılardan falan çok yüklenmeyin.
He. Neyse bu hafta az az yiyorum.
Hamur işlerinden az yiyin siz tatlılar.
Oo hamur işi çok yapıyorum kendim.
Gelin, tatlılar
Yapma.
Kızım hadi yavrum.
gecikti.
Hadi kızım.
Bunları almadı, bak tabakları
Sanki yavaş mı?
Peki siz ilk
Hadi
almadı.
kez yedi.
çocuğum.
Hadi gelin.
Önce tabak.
Ama önce sen bunları alsaydın.
Getir gelin hanımım getir
Hani
E,
canım benim.
hanımefendi yoğurt istedi, yoğurt getirdi.
Yoğurt istedim.
Yoğurt getirmiş kız size.
Yani
İstiyorsanız buyurun bak herkes
ben istemiyorum.
istemedim, istedi yani.
istediniz yiyin.
Al.
Ha yiyeceksiniz o yoğurdu.
İyi ver ben yiyeyim.
Yani yiyeceksiniz.
Yiyeyim ben.
Getirmiş alın.
Bak bilerek yiyecek yani.
Madem yoğurt yoğurt dediniz alın size. Bak ne güzel de
Domates, salatalık diyorlar.
Şundan yerim.
aferin. Tam da güzel de şeye koymuş.
Yani Zuhal Hanım, özel domates, salatalık var, bunu bile yemiyorlar yani.
Ha sunumunu da güzel yapmış. Bak yoğurt getirdi.
Vallahi yoğurt güzelmiş, içine dereotu da olsaymış yani.
E tamam hadi
Ha.
Sana vereceğim bugün.
dereotu da yok artık.
Oh.
Yani dereotunu da yetiştiremedim.
Yoğurdu kendin mi yaptın kızım?
Mandıradan.
Yok. <laughs> Kendim yaptım.
Yoğurt istedim çünkü krep yaktı beni. Yani resmen ateş ediyordu, yandım yani.
Yani hazır menü zaten. Yoğurt hazır, dereotu hazır.
Ara sıcakta eksik vardı. Yoğurtlu, dereotlu meze yoktu. E, sonradan onun yerine bize yoğurt getirdi. Normal yoğurt. Biz ısrar ettikten sonra onun bir anlamı yok ki. Yetiştirememişsin işte, olmamış. E, yoğurdu getirsen ne olur, getirmesen ne olur.
Takıntı haline getirmiş yoğurt getir yoğurt getir gündeme çıkmak için yapıyor. Ha, kendini ön plana atıyor. Bir arkada kalalım ne olmuş sanki?
Yoğurt isteyip daha sonrasında tabakları vermeye çalışmaları da biraz tuhaf.
Zuhal Hanım bu yoğurdu
Çok güzel.
Ama sizi kırmadı getirdi, puan verirsiniz azıcık yoğurda.
ben kendim iş yerinde kendim süzüyorum.
Ay bana
Bakacağız.
Sizi kırmadı.
Özel.
aslında yoğurda pide batırıp da yemek çok güzel olur ha.
Aa evet. Zuhal Hanım börekle yiyin çok güzel olur.
Ha börek de var değil mi?
Kazayağlı börek, Beykoz'un meşhur böreği.
Kaz ayağı mı?
Kazayağı, evet. Beykoz'un meşhur böreği.
Ha, vallahi hiç yemedim.
Şey mi, içindeki bitki mi?
Hanımlar börek ikramlık.
Kazayağı, maydanoza benzer. Beykoz'un, ben Örümceliyim, Beykozluyum.
Hmm.
O bizim şey meşhur böreğimizdir.
Şey bu bir, bir...
Avcı kebabını da pek beğenmediler. Ee, açıkçası sanırım biraz acele ettim ve baharatları az koyduğum için yetersiz geldi. Onun için beğenmediler. Bakalım tatlıdan yana şansımızı deneyeceğiz. O da olmazsa artık nasip diyelim.
Avcı kebabını e, hayatımda ilk defa yedim. Avcı kebabı değildi de e, yağ kebabıydı. Bildiğin her şey yağydı. Bezelye hiç pişmemiş. Üstüne e, aksesuar koymuş gibi çiğdi. Havuç desen ayrı bir dünyada yüzüyordu. E, patates desen gerçekten berbattı. E, köftelerin bir tarafı yanıktı, bir tarafı hiç pişmemişti. Yani olmamış ya. Ben ilk defa tatmama rağmen bundan sonra yemeyi düşünmüyorum.
Avcı kebabı melemen mi olmuştu? Yağlı olmuştu.
Avcı kebabı diye bin şahat isterdi.
Resmen fiyaskoydu yani. Lezzet yoktu. Bezelyeler buz gibi, yemek buz gibi. Avcı kebabını yani böyle yapılıyorsa ben bir daha yemeyi düşünmüyorum yani.
Şeye benziyor bu, ebe gümeci diyeceğim de değil.
Maydanoza benziyor.
Maydanoza benziyor.
Yabani maydanoz gibi ama bizim köyde çok meşhurdur.
Yabani maydanoz.
Yani bunun pidesi falan yapılır, çarşaf böreği yapılır.
Yalnız güzel. İncecik de.
Zuhal Hanım yemeği.
Siz mi açtınız hamurunu?
Ben açtım, gelinimle
Elinize sağlık.
Zuhal Hanım
beraber yaptım akşam.
İncecik.
yemekleri yiyemedik, ikramlıkları yiyoruz.
Ama aç bırakmıyoruz
E, yiyin.
Yokluktan.
sonuçta.
Ama işte yiyin diye zaten ne güzel yapmış getirmiş kadıncağız, yiyin.
Evet, şöyle madımaktırık biz buna bizim
Bundan karnımızı doyuracağız
Madımağa da
Madımak değil bu.
Aksaray'da.
herhalde.
benzeriyor.
Madımak başka bir şey.
Evet, biz öylediririz.
Ama yeşillik yani.
Hı hı, yok, madımak başka bir şey.
İkramlıklarla karnımızı doyuracağız galiba.
Evet.
Olsun, öyle böyle doyurun. Aç gitmeyin de evimizden. Afiyet olsun, aç.
Aynen öyle.
Ne demek yani?
Aç da gitmeyin şimdi oruç tuttunuz bütün gün.
Yani.